Selamünaleyküm arkadaşlar. En kolay ney dersine hoş geldiniz. Ee, güzel ve kısa bir eser öğreteceğim size kısmet olursa. Odam kireç tutmuyor. Ee, si bemol ikiyi kullanacağız. La'nın bir üstündeki si bemol, bir üstündeki de si bemol. Si bemol iki. Re, re, si, do. Bakın iki tane re kullanacağız. Re, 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 si, do. Ya da önce bir yazalım. Si bemol iki, re, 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 si, do. Burada bir duralım. Şimdi arkadaşlar bunu isterseniz düz üfleyin. Re, si, do ya da re, re, si, do. İsteyen de buraya şunların aralarına yapabilen do'ları ekleyebilir. Hocam nasıl? Gösterelim uygulamalı olarak. Bakın do'dan çarpma alıyorum. Ya da ya da do sesi ya. Do re re do re do re yapıyoruz. Umarım anlamışızdır. Do re do si si do la yapacağız. Şu şekilde re do si, tekrar do'ya çıkıyoruz. Karar sesimiz la'ya iniyoruz.
Bir yazalım. Siz de benimle beraber yazarsanız e, videonun sonunda solfej yapacağız arkadaşlar. Onun da faydasının olacağını düşünüyorum. Re dedik. Re'ye bir tane bir kere üflüyoruz. Re, do, si bemol iki kullanıyoruz mutlaka. Buraya kadar geldik. Tekrardan si yazmasam, e, unutursam bile bemol iki. Başka bir şey aramayalım. Si'den üst not olan do'ya çıktık. Do'dan la'ya atlayacağız. Normalde bakın do ile la'nın arasında si bemol vardır. Ama böyle yapacağız. Si, do, la. Re, re, si, do, re, do, si, si, do, la. Re, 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 si, do, re, do, si, si, do, la. Bir de uygulamalı olarak çalalım. Önce düz. Çarpmalı. Evet, bölüm ikiye geçelim. ikiyi de yazalım. Bu da mantıken birbirine yakın arkadaşlar. Yani re, re'den başladık ya, bir alt notadan do, do yaparız. Do, do, la, si. Gene bemol ikiyi kullanıyoruz. Do, do, la, si, do, si, la, la, la. Onu da yazayım. Do, si, la, do, si, la, la, la. La, la derken la uzatabiliriz. Buradaki süreyi güzel kullanmak. Yani şuradaki süreye la, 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 la. Bunu da yapabiliriz. Ama uygun olan e, süreye riayet etmektir. Ne dedik? Do, do. Do, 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 do. Do, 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 la, si, do, si, la, la, la. La, la yaparken si bemolden buradan çarpma alabilirsiniz. Do, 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 la, si, do, si, la, la, la. Bir daha gösteriyorum. Birden başlayalım. Re, re, si, do, re, do, si, si, do, la. Do, do, la, si, do, si, la, la, la. Bir ile ikiyi bir çalayım. Böyle de yapılabilir de ama düz olarak çalarsanız sonralardan bir şeyler eklersiniz.
Bunu iki kere çalıyoruz arkadaşlar. Sonra söz kısmına geçiyoruz. Do, re, mi, mi. Bakın do, re, la'nın olduğu yere geliyoruz. Hızlı üflüyoruz. Mi sesini elde ediyoruz. Bunu daha önceki derslerimde sık sık anlattım. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, re. Bu da re. Solun kapalı hızlı üflediğimizde re. Şu da re. İkisini de kullanabilirsiniz. Ben kapalı re'yi kullandım. Çünkü burada çarpma yapmam gerekiyor. Öyle rahat ediyorum. Siz de o şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bir çizgi çekelim. üç diyelim. Do, re, mi, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, re. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, re, fa, mi, re, re. Mi'yi ne yaptık? Çektik. Okurken de nasıl okuyorsak o şekilde çalmamız geliyor, gerekiyor. Dördü çalalım. Üçü tekrar çalıp dörde geçelim. Bakın re, re ya da e, mi'den çarpma alıyorum. Bunu egzersizini yapın. Flüt gibi çıkacak ama ileride daha düzgün sesleri bulabileceğinizden eminim. Bunu yapın. Mi, mi, do, re, mi, re, do. Bir daha mi, mi, do, re, mi, re, do. Yazalım. Mi, mi, do, re, mi, re, do. Mi, re, do. Buraya kadar bir solfejleyelim. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, mi, do, re, mi, re, do. Gerisi gelecek. Bir daha çalalım. Bir daha çalalım arkadaşlar. Erinmeyelim.
Bakın mi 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 do re mi re do. Mi mi derken çarpma yapalım. Re'den çarpma alalım. Mi mi do re mi re do. En son bölüme geldik. <clears throat> beş beş do Re'ye çıkacağız. Buradan direkt Si'ye atlayacağız. Si bemole. La'da kalacağız arkadaşlar. Burada atlama var. Do, re, si, la. Çok basit. Do, re, si, la. İkinci bölümü çalayım. Bakın. Aradaki geçiş e, sol, la, si, do, re. Şurada arkadaşlar. Bunu unutmadan yazayım. Hani bir ile ikiyi iki kere çalacağız ya şurayı. birden ikiye geçerken şunu kullanalım. Sol, la, si, do, re. Bir solfej, solfejleyelim. Re, re, si, do, re, do, si, si, do, la, do, do, la, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Bir daha re, re, si, do, re, do, si, si, do, la, do, do, la, si, do, si, la, la, la. Söz kısmı do, re, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, mi, do, re, mi, re, do, do, re, si, la, do, re, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, mi, do, re, mi, re, do, do, re, si, la, re, re, do. Ne yaptık? Döngü, döngüsel oldu. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, üç, dört, beş. Sonra bir, iki, bir, iki bir diye çalıyoruz. Birinci beyit, birinci kıta bitmiş oluyor arkadaşlar. Yani bitirdikten sonra tekrar geliyorsunuz. Benim solfejlediğim gibi siz de solfejleyin. Ee, biliyorum çok ara verdim, bayağı ara verdim. Ee, nedenlerim de var.
Nedenlerim de var. Ee, hemen çok uzun zaman oldu değerli dostlar bu derslere başlayalı. Çok saldırılar oldu. Bunu sık sık dile getirdim. Artık da yaş itibariyle herhalde yaşlanıyoruz. Allah ömür verdiği sürece e, dersler atmaya çalışacağım. Ben her zaman diyorum bak, ben iyi bir bağlamacı değilim, iyi bir sazcı değilim, ben neyzen bile değilim. Ama e, şükür biraz öğretme kabiliyetim var. Ucundan bucağından bir şeyler anlatıyorum, insanlar faydalanıyor. Kimseden bir beş kuruş para almadım, almam. Kimseden bir talebim yok. Ha, kültürümüz, geleneğimiz e, yaşasın arkadaşlar. E, maksadım bu yani. Hiç kimseyi kırmak, üzmek istemiyorum ama beni çok üzüyorlar. Çok ağır hakaretler, küfürler. Bu da beni yıldırıyor tabii ki. Ee, sizden ricam bir teşekkür de olsa yazın. Ben yorumlarınızı okuyorum. Genelini okuyorum. Ee, klasik bir laf, abone olmayanlar abone olsunlar. Ben tabii ki öğrencilerin çokluğuyla övünüyorum. Bunlar beni motive ediyor. Kayseri Develi ilçesinden Ali Yıldız, selamlar, saygılar, görüşmek üzere.